Sevgili izleyicilerimiz, Şehrin Nabzı programı sektörlerin önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyor. Ankara Altındağ'da Mir Alüminyum firmasında firma kurucularından Bülent Tıknazoğlu ile birlikteyiz. Bülent Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Hoş geldiniz öncelikle.
Bülent Bey, firmanızda Mir Alüminyum olarak vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir, bahseder misiniz?
Biz e, akseri alüminyum işleri yapıyoruz. Alüminyum bölme, e, ofis bölme, cephe işleri yapıyoruz. E, sonrasında P V C, cam balkon, daha sonra da sineklik işleri yapıyoruz. Sineklik işlerini aynı zamanda biz plise sineklik demonte veriyoruz. E, haricinde çok amaç çalışıyoruz. E, işimizden bahsedecek olursak e, ekibimiz profesyonel. Eğer ondan bahsedeceksek. E, diğer türlü on beş yıldır e, bu işi yapıyoruz biz.
Bülent Bey, bizi ağırladığınız için teşekkür ederiz. Başarılarınız daim olsun.
Ben de teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. İyi yayınlar diliyorum size.